Evet, merhaba. İkinci video. Haftada 3 video çekeceğiz. Bir özet geçeyim. Haftada 3 video çekeceğiz. 2 günü kendim ayırdım çünkü 2 gün mecbur olarak bazı devlet dairelerine gitmek zorunda kalıyoruz. Yani bu işte ya vergi dairesine gidiyoruz ya bir eski bir dosya var kalkmamış oluyor. Onu bilmem icradan kaldırmaya çalışıyoruz. Ya bir bankadaki 2 sene önce ödenmiş işte davanın bilmem ne faizinin dolayı doğan bir blok oluyor. Onun için bir bankaya gidiyoruz. Sonuçta 2 gün kendim ayırdım. 3 gün video çekeceğiz. Şimdi bakın şu kitabı dün göstermedim. Bugün göstereyim. Bu benim yazdığım Top Tarikatı. Top tarikatı nedir? Bu tarikat gibi olan bir futbol top dünyası var yani. Onun işte daha önce yazdığımız bir 60 küsur yazı vardı. Bu iktidarın futbola soktuğu adamlar filan falan. Onları anlatan bir kitap. Yani her şeyin bir tarikatı olduğu gibi esasında topun da bir tarikatı var. Hani top deyip geçmeyin. İkinci baskı yaptı çok kısa bir zamanda. Üçüncü baskıya gidiyoruz. Eğer vaktiniz olursa bir yerde görürseniz alıp okuyun. Çünkü bugüne kadar bu içindeki yazıların hepsi hemen hemen son 50 yılın en çok okunan yazılarıydı. Portallarda öyle gözüküyordu. Bunları bir başucu kitabı yaptık. Tekrar bir kere daha gösteriyorum. Şimdi gelelim gündeme. Ülkenin gündemi müthiş. Ben size söyleyeyim, 6 ay Türkiye'de futbol oynanmasa, yani ben ülkeyi yönetsem 6 ay futbolu yasaklarım bir kere yani. Çünkü futbol artık zarar vermeye başladı bu şey olarak insanlara. Zaten ülkede 6 ay futbol oynanmasa iktidar düşer. Ben fikrimi söyleyeyim. Çok net olarak söyleyeyim. Çünkü gündem ortaya çıkacak. Gündemi kapatamayacaklar. Şimdi bakın bu bebekler olayı var mesela. Yeni doğan bebeklerin öldürülmesi var. Bir ülkede olabilecek en rezil, en skandal, en aşağılık durumdu yani. Yeni doğan bebeklerin öldürülmesi. Bunu çok konuştu herkes. Uzatmayalım yani konuyu konuşurken ama bundan daha aşağılık bir durum hiç ben görmedim hayatım boyunca. Siz gördünüz mü? Bence yani benim yaşadığım sürece işte 70 yıllık hayatımda ülkenin 100 yıllık Cumhuriyet tarihinde görülmemiş bir rezaletti yani. Fakat hiç şimdi kimse konuşmuyor bebek katillerini, bebeklerin öldürülmesi. Bu korkunç bir durum yani. Ne tesadüfse hemen bir gün sonra Fethullah öldü. Bir anda herkes Fethullah konuşmaya başladı ama o da unutuldu. Esenyurt ve kayyumlar konuşulmaya başlandı. Zaten şimdi futbol konuşuluyor. Açın hangi kanalı, gecenin, gündüzün hangi saatinde kanal açsanız mutlaka hakem konuşuluyor. Başka hiçbir şey konuşulmuyor yani. Bu arada mesela futbola adalet, hukuk arayanlar, işte futboldaki şey isyan edenler, adaletsizliğe, bunların ağzından bir kere de şey duymadık. Ülkedeki adaletsizlikler, hukuksuzluklarla ilgili bir tek bir yorum duymadık yani. Hani zannedersiniz bunlar Almanya'da yaşıyorlar. Dortmund'da, Münih'te falan yaşıyorlar. Çok böyle hukuki, her şeyin çok iyi çalıştığı, hukukun, adaletin işlediği öyle bir ülkedeler ve futbolda adaletsizlik var. Öyle zannedersiniz yani. Ülkenin her sistemi çalışıyor ama futbola bir türlü adalet gelmiyor. Bir türlü hukuk gelmiyor. Halbuki ülkenin her tarafı adalet arıyor. Her sektör adalet arıyor. Yani en son Esenyurt olayı. Mesela şu bebeklerin öldürülmesi olayı. Ya koca ufacık köydeki bir ufak bir kızın Allah rahmet eylesin, huzur içinde uyusun. Bir kızın kimin öldürdüğünü hemen hemen 2-2,5 aydır bulamayan bir ülke var ya. Yani böyle bir ülkede Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, bununla ilgili fikrim belli. Daha önce de bir sürü yerde söyledim ama kendi yayınımda da söyleyeyim. İyi ekonomist olabilir ama iyi insan değil. Net olarak söylüyorum yani. Ya garsonların şeylerin bahşiş kutusuna gözünü dikti ya. Yani mafya bile, benim İtalya'da 20 yılım geçti yani bu İtalya'daki hani mafya yok tabii şu anda orada. Yani mafya var da İtalya'da, mafya artık kravat takıyor filan. Yani eskiden güneyde bir mafya vardı. İşte mafya çeteleri vardı. Şimdi onlar hepsi iş adamı oldular. Kravat takıp ceket giyip kuzeyde yaşıyorlar daha çok mafya. Yani böyle bir mafya var. İtalya hakkında da bu videolarda çok şey yapacağız. Yani İtalya ile ilgili de çok konuşma yapacağız. Bilhassa İtalya'nın temiz eliyle ilgili, Vatikan'la ilgili. Bunlar benim ilgi sahama giren konular. Futboldaki derin ilişkiler, Milan ve Milan'ın daha derini filan, eski Milan'ı kastediyorum. Bunları da anlatacağız program içinde. Şimdi uzatmadan Mehmet Şimşek'e dönelim. İyi ekonomist olabilir. Bence iyi insan değil. Bir insanın gözü bu kadar fakirin cebinde olmaz ya. Bir kere diyor ki zengin yaşasın, fakir ölsün diyor. Özeti bu bunun yani. Hani böyle buraya bir ekonomist çağırıp uzun uzun ekonomi yorumu yaptırmaya da gerek yok. Özet geçeyim. Diyor ki fakir ölsün. Fakir beni ilgilendirmiyor ama zengin yaşasın diyor. Ya bir insan bahşiş kutusuna göz diker mi ya? Benim 70'lerde ben gitmiştim İtalya okumaya. O zaman oralarda böyle kıytırık şeyler vardı. Gelip oralardan buralardan haraç alırlardı işte restorandan koruma parası falan isterlerdi. Öyle şehirlerin içinde de vardı yani. <laughs> Ya onlar bile bahşiş kutusuna dokunmazdı. Kasadan alırdı şeyi, haracı. Restoranın kasasından alırdı yani. Ben hayatımda bir insanın bahşişten vergi almayı düşüneceğini bile aklıma getirmezdim. Bu Mehmet Şimşek bunu getirdi. Yani hani şeytanın aklına gelmez denir ya, ya vallahi billahi şeytan görse yolunu değiştirir ya. Öyle şeyler yapıyorlar ki hep bizde o klasik bir laf var işte. Şeytan bunu yapmaz. Şeytan zaten yapmaz bunu yani. <laughs> Hani şeytan da bu kadar berbat biri olamaz yani. Şeytanın da bir iyi tarafı var. Ama şeytan bu arkadaşları görse, Mehmet Şimşek'i falan görse vallahi yolunu değiştirir. Yani bir insanın bahşiş kutusundan haraç almayı düşünmesi bile korkunç bir şey ya. İkincisi, ya düşman bile, yani en ezeli düşmanın bile, senin ülkenin yok olmasını isteyen insanlar bile, yani şu Türkiye bir gün bir bomba atabilsek ve komple bu ülke yok olsun diyecek adamlar bile bebek öldürmez ya. Yani Türkiye'ye bir savaş açsalar onlar bile bebek öldürmez yani. Ya yeni doğan bebek öldürülür mü ya? Yani bu nasıl bir insanın aklına gelebilir? Bunu ifade etmekte zorlanıyoruz. Uzun da anlatmak istemiyorum. Çünkü bunlar öyle uzun uzun anlatılacak konular değil. Sadece hakikaten yani senin ezeli düşmanın, senin ülkenin yok olmasını isteyen başka bir ülke, hangi ülke varsa bu dünyada, bunlar dese ki bu Türkiye'yi yok edelim, herkesi öldürelim Türkiye'deki, Türkiye yok olsun deseler bebeklere dokunmazlar yani. Ama bizde bebek öldürüldü ya. Bu ve şu anda konuşulmuyor ya. Yani şu hakem konusunun futboldaki adalet deniyor ya. Yani dünyanın en komik lafı bu. Hani bizde futbolda adalet yok. Hangi ülkedensiniz? Türküz. Tamam abi geçin derler yani. Hani böyle bir Orta Avrupa ülkesi olsun, bir Kuzey Avrupa ülkesi olsun falan da bunu tartışabiliriz ya. Ya Allah aşkına futbolda niye adalet yok? Ya ülkenin neresinde adalet var ya? Ama ısrarla 24 saat Futbol, adalet, hukuksuzluk, hakem kararları, bunları konuşan bir ülke var. Bunları sık sık söylüyorum çünkü hakikaten belki 1000 kişi var YouTube'da yorum yapan, futbol yorumu, adalet isteyen, hakem konusu konuşan. Ya bunlardan bir tanesi hakim konuşmuyor ya. Bir tanesi hakim konuşmuyor ya. Sonra sorduğunuz zaman diyorlar ki biz futbol konuşuyoruz. Futbol konuşmuyorsunuz siz ya. Siz futbolun konuşulmamasını sağlıyorsunuz. Normal futbolun. Artı ülkede gündemin konuşulmamasını sağlıyorsunuz ya. Ya Gazze'de öldürülen bebekler için hepsini Allah rahmet eylesin. Hepsi nur içinde yatsınlar. Onlar için insanlar burada yürüyüş yaptı ya. Binlerce insan sokaklara çıktı. Milyonlarca insan sokaklara çıktı. Türk bebekleri öldürüldü. Bir kişiyi görmedik yani miting yaparken. Bir kişiyi görmedik bunları protesto ederken. Siz bu Türkiye'deki insanları aptal zannediyorsunuz. Bunları fark etmediğini düşünüyorsunuz ya. İnsanlar böyle doluyorlar yani. Böyle tepki gösteriyorlar iktidarı. Gazze'deki bebekler öldüğü zaman sokağa çık, protesto et. Türkiye'de de bebek öldürülüyor. Niye çıkmıyorsun? Böyle video çekmenin, yani video çekerken bir hazırlık yapmanın bir anlamı yok Türkiye'de. Çünkü gece gündem hazırlasanız sabah değişiyor. Sabah hazırlasanız öğleden sonra başka bir şey oluyor. Öğleden sonra şunları konuşayım deseniz ondan sonra başka bir şey oluyor. Yani bu Türkiye'de bir video programı çekiyorsanız, video yayın yapıyorsanız o programa girmeden 10 dakika önceki gündemi konuşmanız lazım. Çünkü o kadar çok sık değişen bir gündem var ki otomatikman biz de son şeyleri not alıyoruz. Ona göre okuyoruz. Bu arada stüdyoda bir arkadaşım var Alman Lisesi'nden. Ben Alman liseliyim. Benim hazırlıktan itibaren sıra arkadaşım. Hatta yan yana oturuyorduk yani. Sevgili Sabri var, Sabri Anık. O da profesör Almanya'da, emekli oldu. Arada bir Türkiye'ye geliyor gidiyor. O da bizi yayında içeriden seyrediyor. Çünkü <laughs> yani bir Almanya'da yaşayan bir profesörün, yani burayı biliyor tabii, burayı unutmuş biri değil. Hani hep gelip giden biri ama onun yorumlarını merak ediyorum programdan sonra ne diyeceğini yani. O yüzden dedim ki Sabri'ye gel lütfen içeride bizi seyret. Sonra senden duyalım. Hani bir de senden bir yorum alalım diye. YSK Başkanı, Yüksek Seçim Kurulu Başkanı bugün şey demiş. Elektronik sisteme geçmeye hazırız demiş. Ya sizin sistem bir kere yani bu hani YSK Başkanı böyle dedi diyorlar. YSK mı diyorum ben de. O ne diyorum yani. Var mı öyle bir kurum? Çünkü benim hatırladığım en son ülkenin kaderini değiştiren referandumda mühürsüz oyların sayılmasını sayıldıran, mühürsüz oyları kabul ettiren YSK Başkanıydı. Doğru mu abi? Doğru mu hatırlıyorum? Türkiye'de öyle çok skandal ve rezalet oluyor ki, öyle rezil kararlar oluyor ki artık unutuyoruz yani. Onun için soruyorum. Yani ülkenin kaderi referandumda değişmişti. O referandumda mühürsüz oylar vardı kullanılan ve onların kabul edilmesini sağlamıştı. Ha tabii onlar kabul edilmesini sağlarken de muhalefet partisi, ana muhalefet partisi CHP'nin hiçbir tavrını görmemiştik. O da başka bir konu yani. Onu da araya sokmak lazım. YSK Başkanı elektronik seçime geçelim demiş. Ya Allah aşkına daha açık söyleyin ya. Mesela daha basit şeyler söyleyin. Kafamız karışmasın. Deyin ki bakın herkes SMS atsın evinden. Evdekileri kontrol edin. İşte kimler nerede yaşıyor filan. Siz de deyin yani. Deyin ki işte herkes SMS atsın. SMS'leri sayalım. Seçimi kim kazanmış söyleyelim. Yani bu söylediğiniz elektronik sistem bunun kadar saçma. Bunu nasıl kontrol edeceksiniz? Atılmayan yani mühürsüz oyu sayıyorsunuz, kabul ediyorsunuz ya.
Bazı yerlerde oyları seçimden sonra yazıp sandığa atıyorlar ya. Seçim bitiyor, oy kullanmak bitmiş. Var videolar. Oradan sonra mesela 5000 bakıyorsun bir gece bir grup toplanmış, oy şey dolduruyorlar. İşte mühür basıyorlar ve onları sandığa atıyorlar. Böyle bir ülkede diyorsunuz ki elektronik seçime gidelim. Yani biz düğmeye basalım, oradan şeyi seçelim. Cumhurbaşkanımızı seçelim. Gerek yok ya. SMS atalım. Hatta hiçbir şey atmayalım. Siz toplanın, deyin ki biz baktık. Sizi rahatsız etmek istemedik işte haftanın bir günü. Sandıklara falan gitmeyin diye. Yani o çoluğunuzu çocuğunuzu da geçirin diye düşündük. Hani <laughs> gidiyorsunuz orada sandıkları oy kullanıyorsunuz. Vakit geçiyor. Bütün gününüz geçiyor. Sonra oylar sayılırken nöbet tutuyorsunuz. Çalınmasın malınmasın diye. Sonra bir karar açıklanıyor. Bir anda seçimin sonuçları belli oluyor. Hiçbir şey demeyin. Deyin ki biz dün bir seçim yaptık. Bu millet tekrar Cumhurbaşkanı'nı seçti, Tayyip Erdoğan'ı seçti veya da Ekrem İmamoğlu'nu seçti veya Mansur Yavaş'ı seçti. Bunu bize söyleyin, bu stresten kurtulalım yani. Yani bizi kullanmayın daha fazla ya. Yaşlı insanlar geliyorlar, o eski nesil, Cumhuriyet insanları geliyorlar. 90 yaşında, 95 yaşında oy kullanmaya geliyorlar. Kızları, torunları getiriyor, çocukları getiriyor. Orada oy kullanıp evlerine gidiyorlar. <laughs> Sonra bir anda bakıyorsun 15 bin tane oy geliyor o sandığa. Yani o hanımın evinden hasta hasta gelip oy kullandığı sandığa 15 bin dışarıdan oy koyuyorlar. Başka bir sandığa 5 bin oy giriyor. Ya bir görüntü vardı. <laughs> Resmen bir odaya toplanmışlar. Hani böyle bir toplantı varmış gibi. Ben dedim acaba ne konuşuyorlar? Meğerse pusula dolduruyorlar. Bitmiş seçim, yanlış anlamayın yani. Bitmiş seçimi hala sandığa takviye yapıyorlar. İşte kimse kimi seçiyorlarsa o şeyler basılıyor. O oradan sandığa atılıyor. Sonuçta Yüksek Seçim Kurulu Başkanı kızmasın, alınmasın, darılmasın. Türkiye'de marka değeri olmayan, yani marka değeri olmayan kurumlardan biri Yüksek Seçim Kurulu. Başkanı da böyle birisi. Ama şimdi ona marka değeri yok Yüksek Seçim Kurulu Başkanı dediğimiz zaman belki şey yapabilir. Buna alınıp hani şeyi açabilir. Hakaret var filan diye. Ben size söyleyeyim. Benim marka değerim Seçim Kurulu Başkanı'ndan daha da kötü. Yani 30 ülkede ben iş yaptım, turizm yaptım. İşte yurt dışında okudum. 30 ülkede turizm yaptım. Dünyada marka değerimin en kötü olduğu ülke Türkiye. Doğdum, büyüdüğüm ülke. O yüzden Yüksek Seçim Kurulu Başkanı bunu alınmasın. Benim marka değerim ondan da kötü yani. Daha doğrusu bütün Türklerin, Türkiye'deki bütün Türklerin marka değerlerinin en düşük olduğu tek ülke dünyadaki Türkiye yani. Hiçbir yerde gördükleri bu aşağılanmayı görmezler yani. En azından benim gördüğüm bir 30 ülke var. Hiç bu ülkenin hiçbirinde kendi vatanında gördüğü aşağılanmayı görmez Türkler. Bir kere bunu söyleyeyim. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı da son bir kere şey diyeyim. Dediğimiz gibi nasıl olsa sizin dediğiniz oluyor. İtiraz etsek de bir sonuç çıkmıyor. Öyle olsa da bir şey olmuyor. Seçtiğiniz insan ülkeyi yönetiyor. Kim seçildi oldu, kimin seçildiğini söylüyorsunuz. Bize hiçbir şey söylemeyin. Sadece adayları söyleyin. Şunlar aday oldu. Siz bunu seçtiniz deyin. Biz de bilelim kimi seçtiğimizi. <laughs> Devam etsin. Yani daha basit bir şey olsun diye söylüyorum. Buna her program söylemek lazım. Yani bu kendi ülkemizde mülteci gibi yaşamamız. Ben dünyada yani ülkeye girerken hiç evraksız, pasaportsuz, öyle Geçip giriyorsunuz. Kimse size bir şey sormuyor nereye geliyorsunuz diye. <laughs> Ama ülkeden çıkamıyorsunuz. Çok komik yani. Giren şeyi kastediyorum. Sığınmacıyı kastediyorum. Mesela ülkeye giriyorlar. Kimse sormuyor. Kamyonlarla falan. Nereden geldiniz? Ha sonra bir de o şey var bizde. Bu Ensar takımı var. Diyorlar ki ya ne var canım işte insanlar gelmiş buraya sığınmışlar. Onlara yardımcı olalım falan. Hani öyle bir takım var Türkiye'de. Zaten bu ülke öyle enteresan bir ülke ki. Ensarcılar diyor ki abi ne var adam savaştan kaçmış al evine ne olacak diyor. Peki sen al diyorsun benim ev dolu diyor. Kayınpederim gelecek. Peki birisi söylüyor ki işte ne olacak evi Suriyeliler burada kalsa savaştan kaçmışlar işte fena mı onlara yardımcı oluyoruz diyor. Ensarcı takımı. Peki kardeşim sen bir Suriyeli al diyorsun. Yok benim kayınvalidem geldi. O diyor ki evim küçük bilmem ne. Bir de böyle sahtekar yalancı hepsi yani. Şimdi o grup Türkiye'ye giriyor. O sığınmacılar hiçbir şey sormuyorlar. Nereye geliyorsun falan diye. Sonra o mülteci buradan Edirne'den çıkmak istiyor mesela dışarıya. O zaman çıkartmıyorlar. Ya dünyada böyle bir şey olur mu Allah aşkına? Ya ben de yurt dışında yaşadım. İtalya'da 18 sene okudum. 15-16 sene Roma'da turizm yaptım. Ya evraksız girmek bir de ne demek bir ülkeye? Dünyanın hangi ülkesinde yakalandığınızda veya bir ülkeye kaçak girdiğinizde bir de demokratik haktan bahsediyorlar falan. Mesela eski şeyler var. Bu yetmez ama evetçiler var. İkinci Cumhuriyetçiler var. Entelektüel tayfa var. Bizim o dandik entelektüeller. Bunlar hepsi şey oluyorlar bir anda. İnsan hakları savunucusu oluyorlar. Ne var canım işte adam yardımcı olun falan. Ya kardeşim bir ülkeye pasaportsuz, evraksız girilir mi ya? Dünyanın hangi ülkesinde yakalansan pasaportun olmasa sınır dışı edilirsin ya. Bu kadar basit yani. Yani kim bunu sorar yani? 8 senem işte geçti benim okurken. Floransa'da geçti. 10-15 sene Roma'da turizm yaptım. Bir sürü ülkeye girip çıktım. Pasaportla giremiyorduk ülkelere ya. Girerken 50 tane sual soruyorlardı yani. Pasaportla kuyruktan giriyoruz. Vize de var. Yine sual soruyorlardı yani. Hala neye geldim, kaç gün kalacaksın, ne yapacaksın diye. Ya benim hayatımın 20-25 yılının geçtiği İtalyan konsolosluğu şu anda soruyorum ben mesela. Ben vize alabilir miyim diyorum. 15 gün veririz diyor size diyor. 15 gün mü diyorum. E tabii yani tanıyoruz sizi çünkü biliyoruz yani. Orada çok gidip geldiniz falan. Ya diyorum siz bana orada oturma müsaadesi verecektiniz. Ben almadım. Alsaydınız keşke diyor. Vatandaşlık veriyordunuz almadım dedim. Evet almadım. Niye almadınız? Alsaydınız şimdi sorun yaşamazdınız. Ya kardeşim ben istemiyorum diyorum. Doğduğum hüviyette ölmek istiyorum. Türk doğdum, Türk öleyim. Bana ne ikinci vatandaşlıktan? Bana 15 gün veriyoruz dua edin diyor. Çünkü zaten kimseye vermiyoruz diyor. Çünkü önce şeyi ayıklıyorlar bütün elçilikler. Yani bir fotoğraf atıyorsunuz. Şimdi burada 3 tane esmer kişi var. Ben varım, sen esmersin, Sabri öyle. Biz bir fotoğraf gönderdiğimiz zaman adam sizi tanımıyorsa, kim olduğunuzu bilmiyorsa önce şeye bakıyor. Bu Türk mü diye bakıyor bir kere yani. Yani dünyada kendi ülkesinin vatandaşı vize için başvuruyor bir elçiliğe ve o elçilik önce o başvuranın Türk olup olmadığına bakıyorlar yani. Onu inceliyorlar yani. Bu nereli diyorlar, Türk mü? Ha sonra 3 gün sonra Türk olduğuna karar veriyorlar. Bu sefer ona diyorlar ki gitsin mi gitmesin mi diye. Böyle saçma sapan şey olur mu? Sonuçta mültecinin girerken hiçbir şey sorulmuyor. Oh maşallah şarkılarla, türkülerle giriyorlar. Fakat adam çıkmak istiyor. Bırak çıksın. Hayır onu da çıkartmıyoruz. Çünkü para alıyoruz yani. Yani mülteci başına para alıyoruz. Bunun özeti bu. Karıştırmaya gerek yok kimsenin kafasını yani. Mülteci çıkmaması lazım.
<laughs> Çünkü para kazandırıyor. Şimdi mantıkla baktığınız zaman mesela ben çıksam bırakırlar beni. Ben yarın sabah Edirne'ye gitsem, kaçak çıksam çıkar yani. Çünkü benim onlara bir faydam yok yani şu andaki iktidara. Yani benim çıkmamı Fatih Altay'da çıksa bir şey demezler. Ne bileyim Yılmaz da çıksa bir şey demezler. Yılmaz Özdil işte ne kadar Türkiye'de bu muhalif ekip varsa şey yapan hepsinin çıkmasından memnun olur hatta. Yani Yılmaz Özdil burada yaşayacağını orada yaşasın daha iyi derler yani. Çünkü bizim onlara para kazandırmıyoruz biz yani onlara. Ama benim oradan çıkan bir Suriyeli çıktığı zaman belki kişi başına mı alıyor, nasıl alıyorlar bilmiyorum. Yani ya toptan bir fiyat yapıyorlar <laughs> ya da kişi başı. Mesela diyorlar ki 1000 dolar verelim filan. 1000 dolar kaçıyor diyor ki aman kaçmasın geri getirin diyor yani. Ya böyle saçma bir şey olur mu ya? Ben yarın deneyeyim pasaportsuz çıkayım Edirne'den. Diyeceğim ki mesela abi ben de pasaport yok almadım. Ne yapacaksın sen? Niye çıkıyorsunuz? Ya bir yere iltica edeceğim diyeceğim mesela. İtalya'ya, Fransa'ya. Vallahi git derler yani. Bu heriften kurtulduk derler yani. Ama biraz sonra bir Suriyeli gelecek onu çıkartmıyorlar. <laughs> Çünkü onun burada olması para kazandırıyor. Evet, şimdi bana sakın şey demeyin. Bakın bunu daha önce de anlatmışsın demeyin. Yani çünkü bunları mecbur kalıyoruz anlatmaya. Bir kere anlatıp yani bizim video yayınlarını veya çıktığımız televizyonlardaki yayınları 2 milyon kişi falan izlemiyor yani. Bir yerde anlattığınızda bazen anlatmanız gerekiyor. Ama en ağrıma giden şey de bir kere de burada söyleyeyim. Yeni yayın yani benim kendi yayın dönemimde yeniden başladığım video çekimlerinde en çok işleyeceğim konulardan bir tanesi de bu. Bizim Diyanet Başkanı. Biliyorsunuz bir Diyanet Başkanımız var, çok ilginç. Mesela yerli milli TOGG'a dua ediyor. Yerli milli olduğu için. Ama mesela Alman arabasına biniyor yani. Yani bari dua ettin yani mesela ülkeyi kuran adama, ülkeyi, cumhuriyeti kuran kişiye, Diyaneti kuran kişiye, Atatürk'e dua etmiyor. Ama mesela yerli milli olduğu için TOGG bizim arabamıza dua ediyor. Ona bin o zaman. Hayır, o zaman Alman arabasına biniyor. Mesela ülkeyi kuran kişinin kabrine, mezarına bir kere gitmiyor. Ki benim bildiğim kadarıyla Diyanet Başkanı ile Anıtkabir'in arası 10 dakika mesafede falan yani. Ama mesela Arapların her milli gününe gidiyor. Ülkenin hiçbir milli gününde ülkeyi kuran kişiyle ilgili tek laf etmiyor. Öyle dümenden bir şey yapıyorlar. Bazen Diyanet yayınlıyor. Yani kurumsal olarak Gazi'nin falan bilmem ne diye hikayeden. Sonuçta dua ettiğin arabaya binmiyorsun. Niye dua ediyorsun? Madem bu kadar yerli, milli, kutsal bir araba bu. Binsene. Hayır, Alman arabasına biniyor. Peki. Ya ülkeyi kuran kişiye dua etmiyorsan Diyaneti kuran kişiye dua et. Öyle bir yer kurmuş, sen de bu kadar para kazanıyorsun oranın başkanı olduğu için yani. Onun da payı var. Bari onun için dua et. Etmiyorsun. Anıtkabir'e hiç gitmiyorsun. Ama Anıtkabir'e hiç gitmeyen, önünden geçmeyen, semtine uğramayan, mesela Arap prensleri, kralları gelir Türkiye'ye. İsim vermeyelim. Hepsi öyle çünkü. Hiçbirisi uğramazlar Anıtkabir'e. Hatta hangi kraldı hatırla, şimdi ismi aklıma gelmedi. Abdullah Gül otele gitmişti onu karşılamaya. 9 veya 10 Kasım'da gelmişti bir Arabistan kralı ya da prensi. 9-10 Kasım'da geliş tarihi Türkiye'ye. Tam da o zaman geliyor yani. Yani ülkenin en hassas olduğu günde geliyor 10 Kasım. Bir gün öncesi. Geliyor hani zannediyorsun ki bak bu defa gidecek diyorsun herhalde yani. Bu 9-10 Kasım'da geliyor bak Araplar da artık işte filan bilmem ne. Gitmiyor.
Hatta Abdullah Gül Cumhurbaşkanı da otele gitmişti. Ona da gitmemişti yani. Yani ilk Cumhurbaşkanı'na gitmiyor, son Cumhurbaşkanı'na gitmemişti yani Abdullah Gül'e. Abdullah Gül otele gitmişti. Böyle bir ülkenin milli gününe gidiyor Diyanet Başkanı. Geçen işte ne zamandı Arapların son milli günü? Orada bir fotoğraf var. Fotoğrafta şey var. Vali var benim bildiğim. Bakan var. Savunma Bakanı var yanlış hatırlamıyorsam. Karadeniz Hava Komutanları var. Tam kadro. Ali Erbaş en başta. Ya Ali Erbaş bunu herkes söylüyor da bir kere daha söylemek lazım. Göz göre göre yani bir ülkeyi kuran kişinin mezarına bir kere gitmeyip Arap kardeşlerimizin milli günde her milli gününe gitmenin, yani gittiğin zaman açık açık ne demek istiyorsun bunu söyle bize ya. Yani bize bir mesaj veriyorsun da şunu mesajı açık söyle ya. Açık söyle de duyalım yani niye gitmediğini. Şimdi böyle bu tip konuya girdiğin zaman bu Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri falan buralara girdiğimiz zaman konu uzuyor. Ama bunu yarınki videoda anlatacağım. Yarınki videoda da şeyi anlatmak istiyorum. Bir Süper Kupa hikayesi var biliyorsunuz. Onun başını söyleyeyim. Biliyorsunuz Fenerbahçe Galatasaray'ı oraya gönderdiler 3 kuruş için. Şimdi şöyle gitmiş oraya bu takımlar. <laughs> O çok komik ya. Bence şey gibi, fıkra gibi yani. Şimdi Rıdvan Dilmen anlattı. Dedi ki biliyorsun Rıdvan Dilmen bu tip haberleri o verir. Saraydan yakın olan haberleri o izah eder herkese. Sağ olsun. Biz de böylece merak etmeyiz yani ne olduğunu. Herkes merak ediyordu bu takımlar nasıl gitti diye. Yani Fenerbahçe, Galatasaray Atatürk'ün sevmeyen, alerjisi olan, Atatürk'te sorunu olan, hatta Cumhuriyet'te sorunu olan bir ülkeye niye gönderildi yani? Bu tepki oluştu tabii Türkiye'de yani. Koca yüzyıllık takımlar bunlar yani. Bir de bütün aile gidiyorlar. Başkanlar, yöneticiler, oyuncular falan. Yani böyle aile oraya gidiyorsun. Ve oynamadan maçı dönüyorsun. Bu Türkiye'de olabilecek en büyük skandaldı futbolda olabilecek yani. İki tane büyük camia, bunlar çoluk çocuk değil ya. 100 yıllık camialar. Bunun yöneticileri, başkanları hep beraber gidiyorlar. Maçı oynamadan dönüyorlar. Daha ne olabilir yani? Daha başka bir ülkede ne olabilir? Ve federasyon başkanı istifa etmedi. Yani böyle bir ülkede yaşıyorsunuz. Şimdi bu ekipleri yolladılar oraya. Fenerbahçe ile Galatasaray'ı. Oynamadan da döndüler. Şimdi olay şöyle olmuş. Tabii herkes tepki gösterdi. Efendim Cumhurbaşkanı bilmiyormuş bu olayı. <laughs> Türkiye'de ben hani her şeyden haberi olan, her şeyi bilen, her şeye karar veren bir ekip var yani. Sayın Cumhurbaşkanı ve etrafındaki danışmanları yani. Onlar bu işleri takip ediyorlar yani. Ama bilmiyorlarmış. Şimdi Federasyon Başkanı'na sormuşlar. Demişler ki niye Arabistan'a git? Nereye gidiyorsunuz? Demiş ki Federasyon Başkanı Riyad'a gidiyoruz demiş. Süper Kupayı orada oynayacağız. Niye orada oynayacaksınız demiş. Sayın Cumhurbaşkanı Rıdvan Dilmen böyle anlatıyor. O da efendim iyi para veriyorlar demiş. Kulüpler memnun mu demiş. Evet onlar da çok memnun böyle bir para alacakları için. E peki gidin oynayın demiş. Olay da böyle olmuş yani. Neyse burada keselim, uzatmayalım. Yarın bu işin devamını anlatırız. 3 gün yapacağız haftada. Saatleri bugün ben sosyal medyadan duyuracağım. Hangi saatte yayınlayacağımızı ve hangi saatte program çekeceğimizi. Tamamen motive olmuş vaziyetteyim. Eskiden çok ara veriyordum YouTube'a. Çok sık ara veriyordum. Vermemin sebepleri vardı. Onları da anlatmak istemiyorum. Burası dert anlatma yeri değil. Sonuçta bu defa daha bir şey olduk. İşin içine girdik. Böyle iki tane kameraman var, arkadaşımız var karşımızda. Daha böyle bir ciddi Hissediyorsun kendini, daha iyi hissediyorsun. Daha profesyonel her şey. Yarınki videoda Suudi Arabistan'a gireriz ve devamını anlatırız.